Derin Ankara'da bugün, Ankara'nın tarihi tren garı ve demiryolunun başkentteki ilk adımı, Ankara'nın kalbinde 1937 yılında inşa edilen tarihi tren garı sadece bir ulaşım noktası değil, Cumhuriyet'in modernleşme ve kalkınma hamlesinin simgelerinden biridir. Türkiye'nin batısından doğusuna demir yolu ağını genişletme projeleri kapsamında bu gar Ankara'nın stratejik önemini artırdı ve şehrin gelişiminde itici güç oldu. O dönemde modern Türk mimarisi anlayışını yansıtan tren garı binası, fonksiyonellik ve estetik değerleri bir arada barındırıyordu. Geniş bekleme salonları, yüksek tavanları ve ferah yapısıyla yolculara konfor sunarken, dış cephesindeki sade ama etkileyici mimari detaylar, Cumhuriyet'in yeni yüzünü simgeliyordu. Tren garı sadece yolcuların buluşma ve ayrılma noktası olmakla kalmadı. Aynı zamanda ticaretin, sanayinin ve Ankara'nın sosyal hayatının da merkezi haline geldi. Demiryolu sayesinde başkent, ülkenin diğer bölgeleriyle daha sıkı bağlar kurarken, bu bağlantılar ekonomik büyümeye ve şehirleşmeye hız kazandırdı. Gar çevresinde bulunan eski raylar, lojmanlar ve endüstri yapıları, o dönemin canlı şehir yaşamının izlerini günümüze taşıyor. Her adımda tarihin dokusunu hissedebileceğiniz bu alan, şehrin geçmişine ışık tutuyor. Bugün Ankara Tren Garı, modern ulaşım sistemlerinin parçası olmanın yanında, tarih ve kültür açısından da büyük değer taşıyor. Koruma altındaki bu yapı, şehrin tarihsel belleğinin yaşayan bir parçası olarak ziyaretçilerini bekliyor. Derin Ankara olarak bu tarihi mekanın yanı sıra şehrin diğer gizli kalmış köşelerini de keşfetmeye devam edeceğiz. Ankara'nın geçmişini ve bugününü bir araya getiren bu yolculukta siz de bizimle olun. Siz de Ankara Tren Garı ve çevresindeki tarihi yapılarla ilgili anılarınızı, gözlemlerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.